Hocalarımızın, kendi sınıflarında yer alan öğrencilerin dersleri tamamlama, egzersizleri yapma, okuma metinlerini bitirme gibi görevleri yerine getirip getirmediklerini görebilmeleri için, ilgili öğrencilerin kendi hocasının dersine kayıt olması veya eğitmen tarafından derse eklenmesi gerekmektedir. Aksi halde hocalarımızın, kendi sınıflarında yer alan öğrencilerin ve sınıfın genelinin performansını gözlemlemesi olanaksızdır. Öğrenciler iki şekilde kendi hocalarının derslerine kaydolabilirler. Birinci yöntem, her öğrencinin sisteme kaydolduktan sonra tüm eğitmenlerin bulunduğu sayfadan kendi hocasının profiline ulaşarak hocaya atanmış derslere kayıt olmasıdır. Öğrencilerin bu işlemi nasıl yapacaklarını bir derse kaydolma adlı videoda görebilirsiniz. İkinci yöntem ise ders hocasının öğrencileri kendi derslerine eklemesidir. Bu videoda dersi veren hocalarımızın öğrencileri kendi derslerine nasıl ekleyebileceklerini göreceğiz. Bir derse öğrenci ekleyebilmek için öncelikle profil sayfanızın da bulunduğu yönetim panelinize ulaşmanız gerekmektedir. Bunun için web sitesine giriş yaptıktan sonra, herhangi bir sayfanın sağ üst köşesinde bulunan adınıza tıklamanız yeterlidir. Yönetim panelinize ulaştıktan sonra, panelinizin menüsünde bulunan Öğrenci Ekle butonuna tıklamanız gerekmektedir. Açılan sayfada önce öğrenci eklemek istediğiniz dersi seçip, ardından yan bölümde bulunan kısma, öğrencilerinizin web sitesine kayıt olurken kullandıkları e-posta adreslerini girmelisiniz. Son olarak sayfanın sol altında bulunan Öğrencileri Ekle butonuna tıklayarak, sınıfınızda öğrenim gören öğrencilerinizden bir grup oluşturabilirsiniz. Bir defada, istediğiniz kadar öğrenciyi seçtiğiniz derse ekleyebilirsiniz. Ancak aynı anda en fazla beş farklı ders için öğrenci eklemenize izin verilmektedir. Daha fazla sayıda ders için öğrenci eklemek istediğinizde, önceki işlemleri tekrar etmeniz yeterli olacaktır. Ders eklediğiniz öğrencilerinizi not defteri sekmesinin altında yer alan ilgili ders içinde görebilirsiniz. Derse eklediğiniz her öğrenciye, sistem tarafından derse eklendiğine dair bir e-posta gönderilecektir.